Hadi, iyi geceler Hanzo.
Mu ne mu?
Sen söyle, ne bu?
Ayak. <laughs>
<laughs> Olur mu? El o, el!
Mu ne mu?
Ne?
Kulak. <laughs>
Hayır, burun o!
Mu ne? Çene.
Hayır Hanzo, çene olur mu? Saç o, saç!
<laughs> Saç. Mu ne mu?
Yapma Hanzo, ayıp ayıp!
Cici ülya, cici meme, meme cici, ülya.
Çok ayıp! Hadi iyi geceler, uyu artık. Daha seninle çok işimiz var.
<laughs> Meme, me, me. <laughs>
Baksana evladım, ben kocamı almaya geldim.
Bugün taburcu mu oluyordu? Adı nedir?
Cabbar Sontaş.
Hangi klinikte?
Hangisinde olduğunu nereden bileyim ben kardeş? İşte fotoğrafı.
Hanzo bu.
Hanzo mu? Hanzo senin babandır, terbiyesiz! Sen benim kocamı...
Hanım kendine gel, karşında bir devlet memuru var.
Ne olursa olsun, bırak!
Hem burada kocan filan yok senin, anladın mı?
Bırak ellerimi!
Çık buradan!
Bırak diyorum, bırak! Cabbar'ımı almadan şuradan şuraya gitmem!
Gel diyorum, gidemezsen hanım buraya gel! Gel dedim sana!
Tutma kollarımı!
Ne oluyor burada?
Hanzo'yu kocası zannediyor doktor bey.
Aa, bak hala kocamı Hanzo diyor, terbiyesiz! Al şunu, tanımaz seni!
Bir dakika hanımefendi, durun, sinirlenmeyin, nedir arzunuz?
Terbiyesiz!
Ben doktorum, size yardımcı olabilir miyim?
Aman doktor bey, siz çok iyi bir insana benziyorsunuz. Bakın Allah aşkına! Şu resimlere bakın, bakın! Şu iki adam, birbirinin aynı değil mi? He? İşte bu benim kocam Cabbar efendi. Televizyonda gördüm, geldim kocamı istiyorum.
Nasıl olur hanımefendi, buradaki Hanzo Bey ayı ininde yakalandı.
Ayı senin babandır, ayı olay! Çekil bakayım!
Dur, hanım, kendine gel, deli misin nesin sen?
Terbiyesiz, ben de seni adam zannettim! Çekil oradan! <laughs> Deli misin diyor, herkes bana deli diyor! Kızım bile beni deli zannediyor, ben Cabbar'ımı almadan şuradan şuraya gitmem, anlaşıldı mı? <laughs>
İnşallah bir delilik yapmamıştır.
İnşallah!
Hadi hanım, hadi dışarı, hadi, hadi!
Çek elini! Bir de doktor olacaksın! Bunca sene boşuna okumuşsun! İnsan senin eline düşeceğine kasap eline düşsün daha iyi, katil herif!
Durun, bağırmayın hanım, rica ederim bağırmayın.
Rica ederim, haksız mıyım doktor bey? Kocamı istiyorum, Allah rızası için!
Anne ne olursun eve gidelim, hadi ne olur!
Dur kız!
Ayıp oluyor anne!
Aa! Baban almadan şuradan şuraya gitme! Bakın ha dostlar, kurban olayım, ben yalan söylemiyorum!
Ne olur doktor bey yardım edin, yalvarırım size, hasta kendisi ne olur!
İşte bu kağıtta görüyorsunuz kocamın resimlerini değil mi? İkisi birbirine benziyor diyorlar, o benim Cabbar'ım vallahi!
Yardımcı olun ne olursunuz!
Sen de bak kardeş, gördün mü benim kocamı, ay benim canım!
Yavrum benim, yirmi beş sene beni bağladım, kurban olayım ben ona!
Ne olur doktor bey, rezil olacağız, bana yardımcı olun ne olur!
Canım kocacığım!
Pekala.
Götürecekler beni Cabbar'ıma, götürecekler beni Cabbar'ıma! İnadım inat, bak göreceksin!
Hanım, gel benimle, seni kocanın yanına götüreyim.
Heh, şöyle yola gelin bakalım!
Hatta.
Aferin, hadi sür bakalım.
<laughs> Bisiklet, bisiklet.
Çok güzel, hadi.
Hadi. <laughs> Hatta. Düt.
Cabbar'ım, kocam benim! Nasıl kavuştum sana? Cabbar'ım benim!
Düdüt. Düt.
Cabbar? Ben Kara Şükrü, tanımadın mı beni anam?
Düt. <laughs>
Tanıdı! Tanıdı beni, gördünüz mü? Ah canım benim kocam! Bak bak bak, Şükriyen geldi, Şükriye! Ay canım!
Anne! Öcü öcü dit dit!
Aa, sen beni tanımadın mı güzelim benim? Kara Şükriye, hani mi Şükriye?
Dit be! Dit!
O benim bir tanem!
Öcü!
Katiyen seni bırakmam!
Anne!
Yo, kaç senedir bekliyorum! Çapkın, koşturma beni!
Dit be!
Ay vallahi anacığım, Cabbar'ım!
Anne!
Gel kurban olayım buraya gel!
Öcü öcü öcü!
Gel diyorum sana!
Kaka!
Artık anacığım vallahi çok koşturdun beni!
Dit!
Cabbar!
Öcü öcü kaka!
Aa, Cabbar'ım sana büyü yapmışlar, evet, kocama büyü yapmışlar! Cabbar! Anam!
Geber dit! Öcü öcü öcü!
Aa, Cabbar!
Hadi anne, ne olur eve gidelim, bak kendi gözlerinle gördün.
Bu kadın Cabbar'ıma büyü yapmış. Ben hocalara gidip büyü bozdurmasını bilmez miyim? O zaman bak nasıl tanıyacak!
Dit dit dit!
Hadi artık kadın, fazla uzatma, gözünle gördün kocan olmadığını. Yürü.
Hadi yürü.
Cabbar!
Dit!
Cabbar, bak Şükriyen gidiyor ama! Ne talihsiz başım varmış! Ne kara yazılıymışım ne!
Öcü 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 öcü!
Korktun değil mi?
Ben korktum.
Korkma canım, ben seni kimselere vermem.
Verme İlya. <laughs> Düt!